Ankette oy çoğunluğuyla
Gel gel.
Arkadaşlar.
Murder Mystery 2 seçildi.
Arkadaşlar bakın bana gibi hayır.
O yüzden cinayet gizemine giriyoruz.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte.
Ağzıma yani.
Arkadaşlar nasıl öldün lan?
Lan ben
Arkadaşlar el başladı.
size tatlı anlar, ben size vallahi uğraşmam.
Beyler ben şimdiden söyleyeyim katil. Hangi gelirse çıksın vursun beni. Gökleyen şerif çıksın vursun beni.
Arkadaşlar Doruk katilmiş.
Evet arkadaşlar ben çok dürüst birisiyim.
Ben de masumum.
Yusuf da masummuş.
Evet Zehra katilim.
O zaman Zehra katil şüpheli.
Sen şerif misin?
Evet.
Tamam.
O Zehra katil mi?
Ben şerifim.
Zehra yakın olsun katil. Ben senden gideyim biraz.
Aga ipucu verdim, ben saklanıyorum.
Arkadaşlar dibinde öldüm. Çok güzel oynuyorum değil mi? Mükemmel.
Aga benim...
Oyun devam ediyor. Bekleme mağarasına atlayacağım.
Aga şöyle kırmızılı bir ev vardı ya. Aga, orada bir kutu vardı, oraya saklandım.
Yusuf
Biliyorum.
yendi.
Anlama zamanını aga.
Şöyle bakalım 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 bakalım.
Koyduğum zaman mı anlıyorsun? Aga bu el kimse rolünü söylemesin. Bu el kimse rolünü söylemesin.
Rollerimizi söylemiyoruz arkadaşlar.
Zehra şuraya gel bir oy ver Allah için ya.
Oyum yoktur size. Oyum yoktur.
Mal! O haritanın seçileceğini sanıyor.
Bu seçildi.
Söylemek yasak.
Ben katilim.
Nah katilsin.
Ben masumum. Rolümüzü söyledik. <laughs>
Ya Zehra sen ne yapıyorsun burada ama? Ne yapıyorsun Zehra?
Korkuyorum.
Korkuyorum.
Masumum, nasıl korkmayayım?
Ya bir de beni arkamdan bıçaklarsa.
Zehra saklanamazsın. Silah aldın ya da sıçtın.
Neden saklanamam?
Senin saklanma yerin.
Neden saklanamam?
Direkt senin yerine saklan. Aga Zehra zeytin peynir börek yiyor.
Masum olduğumda hep saklanacağım arkadaşlar.
Masum olduğumda hep saklan.
Ama ben
Aga o kadar kötü saklanma yeri mi olur ya?
Aga saklambaç oynadım.
Bence bu.
Ya bu aga bu.
Evet bu. Bu.
Bu.
Hayır bu.
Tamam bu.
Yusuf sanından geldi.
Aga ben de Survivor yazıyor da.
Hayır ya.
Ben de Survivor yazıyor.
Survivor'ın 33 yani
Katil sizce kim?
Bence Yusuf arkadaşlar.
Aferin.
Nereye gittin bak?
Arkadaşlar saklanmaya çalışıyoruz ki. Beni niye vuruyorsun? Beni vurmaya çalış.
Ben Zehra'yı vurmaya. Tekrar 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 tek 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 tek. Zehra yardım et. Bu piç beni öldürüp de zombiye çevirmek istiyor.
Arkadaşlar çok iyi kaçıyorum değil mi?
O.
Ama Zehra senin adına.
<laughs> Aga Zehra nereye gitti?
Aga yukarı kaçtı gördün mü?
Gördüm aga ben Zehra gördüm. Sıkacağım ağzına.
Ya yerimizi söylemek yasak.
Hayır gör. Aga orada değil zaten. Ama olsun.
Ben çok merak ediyorum.
Oğlum yani bu aga yani iki kişi de beni öldürdüğüm için ben kazanmış oluyorum bu durumda. Niye sen seviniyorsun?
Yo ben kazandım kardeşim, ben seni öldürdüm ya.
Yo öldüremedin. Zehra Police Station bok gibi ya.
Yo ben seni kazandım.
Zehra bak Factory. Zehra Factory.
Yapma. Ya seni keserim, menemen yapma. Teklif ederim.
Zehra öpme beni.
Sen götürdün bak.
Aga Zehra bana öpücük atmaya çalışıyor.
Arkadaşlar video boyunca konuşmayacağım.
Niye?
Challenge belirledim. Video boyunca konuşmayacağım.
Challenge'ına tükürürüm ben.
Arkadaşlar videoyu çıkmayacağım.
Challenge'ına tükürürüm.
Arkadaşlar Doruk'tan kaçıyoruz. Oğlum ben videoda mıyım? Ne alaka arkadaşlar?
Arkadaşlar. Gel buraya bıçaklayacağım seni. Ananı sikeyim. Gerçek katilmiş amına koyayım.
Şaka kaka oldu.
Aa, geliyor.
<laughs>
Aa, git oradan. Kaç kaç geliyor. Gerçek katili bulduk amına koyayım.
Gerçek katile karşı rezil olmak.
Zehra. Bahçede bekliyorsundur inşallah. Ama geliyor arkamdayla. Gerçek katil
Şu an ben sizin kavganızı izliyorum.
Kurtulduk Zehra. Lanet olası katil.
Emin misin?
Aa, gerizekalı ben aynı sen. Aydın tüküreyim. Aydın tüküreyim. Evet, çaldım bırak. Götüme bak. Zehra senin ben o.
Arkadaşlar şu an burada durup Yusuf'un gelmesini bekliyorum. <laughs>
Aga Zehra çok çok iyi oynuyor. Lan bunların beşi
Ama gelemiyorum sanırım.
Arka planda altıma sıçtım. Aga bak öyle bir seni kovalıyorum ki arkamdan gelse bir sıksa öleceğim.
Hadi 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 hadi.
Ben gerçek katile denk geldim.
Arkadaşlar challenge'ı kaybettim çünkü konuştum. Çok akıllıyım değil mi?
Zehra neden bu kadar Doruk'a yardım ettin? Zaten oğlum ya.
Oo, ben katilim beyler bayan.
Saklanacağım.
Kaydıraktan kayamayanlar.
Ben kaydıraktan kayamıyorum.
Ben saklanacağım.
O zaman beyler bayanlar dedim ya, sen bayan da değilsin, gay da değilsin. O zaman sen nesin?
Ben erkeğim.
Ne oğlum? <laughs> Ben kaydıraktan kayamıyorum. Kaydıraktan kayamıyorum. Beni gözümde şeyler var.
Katilden saklanmalıyım.
İşkenceler var.
Doruk katil.
Kaydığımda sonra kaydırak parçalarım. Ne diyor oğlum? Ben katilim, ben katilim. Oo, Zehra katilmiş.
Şimdi gerçek katili buldum bayağı sahte katil kaçıyor. Gerçek katil var. Çünkü Zehra'yı götünü.
Harbi öldürdüm. Kardeşim ben katilim diye ortalıkta geziyorsun. İnanmayayım lan. Aga.
Buranın
<laughs> Zehra fırlat de bak fırlat.
Ben bıçak fırlatmayı bilmiyorum.
Mal. Zehra.
<laughs>
Zehra bak. Sen hiç katillikle uğraşma. Direkt reset çek. Bak Doruk'u öldürmen imkansız. Hiç uğraşma, reset çek.
Öldüreceğim.
Yusuf söyleme, tamam mı?
Tamam.
Nerede bu?
Ben burada bekliyorum. Zehra'yı bekliyorum.
Söylemeyeceğim yani. Söylemeyeceğim yerini, iyi bak ya.
Sıkıyor. Sanki ben ayak izini göremiyorum.
Gördün mü?
Ayak izi var.
Takip et.
Ama silinmiş.
İşte bak bak.
Arkadaşlar yürüyoruz. Bulmaya gidiyoruz yani.
Oğlum bak burada da fena saklanma yeri varmış ya. Gece tak diye zınklayacağım.
Böyle. Gidiyoruz.
Neyse ben kazanacağım ama Gökhan zaten.
Arkadaşlar bir türlü bulamıyorum ya. Bulamıyorum.
Ben katilim. Zehra gel seni bıçaklayacağım, ben katilim.
Nerede oldu arkadaşlar, bulamadım.
Ben katilim.
Alo.
Evde diyen bir
Aga Yusuf bu arada malsın aga, beni vursaydın bu arada ikimiz de ölmüştük ve Zehra beleşten kazanıyor.
Evet aga da yani mal değilim. Sen de katilim diye ortalıkta dolaşan bir adam. İnanırım.
Aga bu arada ben diğer turda katilmişim, bana haber geldi.
Emin misiniz?
Ben verdiler.
Oğlum bu haritayı ne yapacaksınız siz?
<laughs> Hotel.
Neydi harita?
<laughs>
Oteli ne yapacaksınız lan?
Ben ikiniz öbür günleri seçtiniz diye bunu seçtim.
O şerifimiz geldi. Aha katilimiz geldi.
Ha? Bu arada harbi doğru söylüyormuş ha.
Katilimiz geldi, hızlandı.
Yaptığınız yemek ne zaman olacak?
Ben teleport oldum oğlum, hayır lan.
Dolapların içine saklanabiliyor muyuz?
Ben kaldırıyorum.
Ha, bazılarının ama.
Buraya kaldırıyorum. Gerçekten.
Saklandım.
Ben katilim beyler, benden kaçın. Ne vuruyor ki?
Ha, tamam, anladım.
Arkadaşlar Doruk kazandı.
Oğlum Doruk. Kazandıysa ben nasıl zafer aldım? Teşekkürler. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Aga şunu hiç seçmedik, buna verek.
Burada
Oğlum zaten şunu ve şunu seçmeyiz. Zehra artık neye oy verirse hiçbir şey yapamayacak. Açtım çok pardon.
Sakın bak.
Arkadaşlar videomu hemen izleyin. Yoksa engellenebilir.
Aha katil katil.
Niye? Niye engellersin?
Çünkü siz küfür ediyor.
Oğlum o telif at.
Katil kaçın benden.
Bu arada Doruk harbiden katil bu arada.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ama katil ben şerifim çünkü.
Gerçekten katil.
Gel benim bıçaklığımız.
Gerçekten katil Zehra.
Silahını görmeden inanmam.
Bana bıçakla tehdit ediyor oğlum, nasıl katil değil?
Silahını görmeden inanmam.
Oğlum öldüm amına koyayım, neyden inanacağım?
<laughs>
Zehra öldürdü beni.
Zehra öldürdü beni.
Zehra öldürdü beni.
Aga bu arada Zehra çok güzel saklanıyor.
Çok güzel bir statiko. Çok güzel. Zehra öldürdü beni.
Ben vereceğim, ben söyleyeceğim bile.
Oo, Zehra kardeş neredesin lan sen? Bayağı da görmedik piyasada. Burada problem yok değil. Kargo perde arkasında yok.
<laughs> Arkadaşlar saklanıp kazanacağım.
Oğlum bir dahakine oraya mı saklansam? İşi olsun. Saklanıp bok kazanırsın burada Zehra sen. Abim beni öldürünce aha çatıda mısın lan sen?
Survivor XP kaç?
Ananı avradını
Ha?
Survivor XP kaç?
Kardeşim onu ben görebiliyordum. Gitti ben de öldüğüm için.
Buradan Zehra'yı gördüm orada. Seni gördüm Zehra. Bok kazanırsın sen artık. Ananı sikeyim.
Zehra.
Gördün mü gerçekten?
Vallahi gördü. Bak. Zehra kaç. Zehra oradan. Zehra. <laughs> Kapıyı kapanmadı.
Zehra.
Zehra kaç. Zehra kaç. Zehra.
Korkuyorum.
Şerif silahını sık.
<laughs> Ben sıkamıyorum.
Sık lan bir sık sık.
<laughs> Sıkamıyorum.
Aa. Zehra'nın şerif silahı var. 2 santim yakınındasın. Vuramamışsın. Sana vurmak yanlış. Bakın ben vuramıyorum. Doğru.
Hayır kaçmak.
Yine şerif oldun.
Tamam yürü git.
Sıkamayacağım.
Gelin lan buraya.
Sıkamayacağım. Aga Zehra sıkamayacak. Sen nesin ki oğlum?
Çünkü vurmam yasak.
Bıçaklayacağım seni.
Değil.
Arkandayım lan Yusuf, bekle beni. Bıçaklayacağım seni.
Allah be anne. Git.
Gerçek.
Git.
Hayır gelme gelme. Katil geliyor.
Ne koyayım, sen nereye gittin?
Abi.
Birbirimizin yerini söylemek yasak bu arada.
Oğlum.
Şimdiden söyleyeyim, kavga çıkmasın.
Aga var ya, ben zaten Zehra'nın yerini biliyorum. Mal aşağıda dolaşıyordu. Bot korkusundan kaçma. Efekt efsane.
Ben seni gördüm az önce.
Gördün mü şu an?
Evet.
Şu an görüyorum.
<laughs> Hayır. Az önce gördüm ama.
Oğlum bu Zehra nereye? Buraya mı girdi? Yok. Aga şu an aramada mısın?
Bir şey demediğine göre arabada değil.
Alo. Paşam aramada mısın?
Aga sen şu videoyu biliyor musun? Sözleşmeyi kabul etmeyin. Bu şeye oturmak zorundasınız. Aga sen körsün.
Nasıl körüm oğlum?
<laughs> Altında bin kez dolaşıp gittin.
Oğlum ben senin nerende dolaşıp gittim?
<laughs> Altında bin kez dolaşıp gittin.
Altın. Aga bu Monas nerede?
Yok.
Söylemek yasak.
Onu söylemiyorum maalesef. Onu söylemiyorum maalesef.
Oğlum nasıl altından geçtim? Altından nasıl geçebilirim?
2 metre aşağımdan.
Gerizekalı. Aga Zehra geliyor geliyor Zehra kaç.
Ben sanki göremiyorum.
Ama görmedim mi onu? Görmediysen senin kafanı sikeyim. Zehra sıkmaz mısın?
<laughs> Ben sıkamıyorum maalesef.
Kazandım.
Ben sıkamıyorum maalesef.
Aga sıkamadı. Aga sıkamadığı için son 2 saniye kala yendim.
Ben sıkamıyorum maalesef.
Gerizekalı Zehra oradan niye kaçmadın? Geri abiye gözükmek şuraya saklan.
Bak 2 dakika. Bak Zehra 2 dakika zıplasaydın da ölmüyordun he.
2 dakika mı?
Hayır 2 saniye bak.
Gene aga ayağına geliyordu ki bak böyle.
Zehra bak. Zehra bank olmaz. Zehra ne olur bank olmaz.
Aga aga aga.
Aga burada senin şerif ya da katil olmaman lazım.
Neden?
Doruk burada ikimizin de ağzına sıçar.
Aga.
Ve en iyi oynadığı şey.
Evet burası.
Katil mi?
Yine şey yapmadım ve yine hiç kimseyi öldüremeyeceğim. <laughs> Sıkamıyorum çünkü.
Zehra sıkamıyorum. Sıkamıyorum.
Bak.
Aga.
Katil
Sıkamıyorum.
katilim katilim.
Kim katil?
Etrafta gezdirim.
Aa, o masum yanmadık.
Oğlum sen neredesin oğlum? Aga sen gene o odaya girdin ama yani. O oda benim kırmızı çizgim.
Yo.
Arkadaşlar korkuyorum.
Sen burayı nasıl girdin?
Bıçak sesi geldi arkadaşlar.
Mal.
Ben sıkamıyorum.
Aga bir de ben oradaki giriş yoluna bakacağım.
<laughs>
Aga bak ben oradaki giriş yoluna bakacağım. Orada sen nereden giriyorsun lan?
<laughs> Aga sen oraya bakmıyorsun. Bütün gidiyorum. Tamam yok burası ya, yok burayı. Aga bir dahakine bandaj atarız.
Aga buldum buldum. Burası da değil diyorum.
Buldum buldum.
Biraz sıkamıyorsun.
Çıktı.
Evet.
Aa, geri zekalıyım.
Sıkamıyorum.
Sıkamıyorum.
Bırak beni.
Bırakırım, sıkıntı yok ya.
<laughs> Sıkamıyorum. Ben bir malım, ben bir malım.
Aga var ya o kapalı. Aga bak.
2 dakika ağlarım. Ben bir malım, ben bir malım.
Aga var ya o kapalı odaya girmeyi YouTube'dan falan araştıracağım ya.
3 dakika ağlarım. Ben bir malım.
Bak araştırmalarım çok da umurumda.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Başlıyoruz arkadaşlar. Zehra bir suskun.
Tamam ki.
Aga Zehra bir suskun.
Şu an yanımda Doruk var. Ondan kaçmaya çalışıyorum o yüzden.
<laughs> O yüzden suskun.
Doruk'un yanında doğdu.
Katil kardeş. O mis gibi silah tutuyorum şu an. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Gençlik başımda zaman ne taşıyorsun? Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan.
Zehra Doruk öldün mü?
Ben katilim Yusuf, saklanıyorum o yüzden.
Aga burada mısın?
<laughs> Yo. Ben oradayım lan. Bak yaptırmıyorsan da bana bir bak yaptırmıyorsun ama.
Bir şey.
Ateş böceği misin? Aga ben bu
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.